Evet, yeni haftaya başlarken gündemin belki de en önemli konusu şu anda Biden'ın sağlık durumu. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta Covid-19'a yakalandığı belirtilmişti ve belli başlı semptomları vardı, ancak evde tedavi olarak evden izolasyon içinde çalışmasına devam ediyordu başkan. Bu yeni haftaya başlarken anladığımız kadarıyla Biden'ın sağlığının önemli ölçüde iyileştiği haberi geldi. Beyaz Saray doktoru Kevin O'Connor yaptığı açıklamasında Biden'ın ilk pozitif sonucu çıktığında hissettiği öksürük ve beden ağrılarının şu günlerde giderek azaldığını ve herhangi bir nefes darlığı çekmediğini belirtti. Şu anda en belirgin etkisinin halen boğaz ağrısı olduğunu belirtti. Biden'ın Covid-19 virüsüne yakalanmasından sonra Biden'la yakın temasta olan yaklaşık 17 kişi, farklı Beyaz Saray çalışanları da test oldu. Bunlardan büyük bir bölümünün virüse yakalanmadığı belirtildi. Aynı zamanda yine doktorun yaptığı bir açıklamada Başkan Biden'ın şu anki hastalığının yüksek ihtimal Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun olarak yayılmakta olan BA.5 olarak bilinen varyanttan kaynaklandığı belirtiliyor. Hatırlayacaksınız, Omikron geride bıraktığımız yılın başından itibaren çok büyük dalgayla gelmişti. Bunun ardından alt türevleri aslında ortaya çıkmıştı bu Omikron varyantının ve şu an gelinen noktada BA.5 aslında en hızlı yayılan, en bulaşıcı varyant olarak biliniyor ve halihazırda Amerika Birleşik Devletleri genelinde tüm vakaların içerisinde en büyük bölümü bu varyanttan oluşuyor ve Amerika Birleşik Devletleri yeni bir Covid-19 dalgasına hazırlarken belli başlı yerlerde şimdiden yeniden alınabilecek önlemler gündeme geldi. Özellikle de burada Kaliforniya'da benim yaşadığım Los Angeles şehrinde bu yeni hafta itibariyle artık iç mekanlarda yeniden maske kullanılmaya başlanması öngörülüyor. Amerika'nın farklı noktalarında da artan vaka sayısıyla benzer önlemlerin bu sonbahara yaklaşırken önümüzdeki haftalarda ve aylarda giderek artabileceği düşünülüyor. Ve gelelim diğer bir gündem maddesine. Yangınlardan da bahsedeceğiz. Bir yandan sağlık kriziyle mücadele ederken bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri pek çok farklı noktada aslında doğal afetlerle mücadele ediyor. Yalnızca Avrupa'da değil, dünyanın pek çok farklı noktasında rastlanan ekstrem sıcak hava dalgaları burada Amerika Birleşik Devletleri'nde de etkisini göstermeye başladı ve tabii ki artan sıcaklıklar ve nem oranının çok artık rekor seviyelerde düşüklüğü nedeniyle de pek çok yerde yeniden orman yangınları görülmeye başlandı. Kaliforniya tabii ki burada pek çok kez olduğu gibi yine listenin başında yer alıyor. Geride bıraktığımız hafta sonu Kuzey Kaliforniya'da başlayan bir yangın yeniden kontrolden çıktı ve binlerce yerel sakinin tahliye edilmesine yol açtı. Ve bugün itibariyle artık Kaliforniya Valisi Gavin Newsom bölgede bir acil durum ilan etti. Bu şekilde şu anda artık Yosemite Ulusal Park'ın hemen yakınlarında devam eden ve hızla yayılmakta olan bu yangına yönelik hem federal hükümetten hem de eyalet kaynaklarından çok ciddi bir yardım ulaştırılacak. Yardım tabii ki hem yangın söndürme çalışmalarına yönelik olarak bir destekten bahsediyoruz. Burada düzinelerce itfaiyenin yanı sıra aynı zamanda yangın söndürme uçaklarının ve binlerce tabii ki itfaiye çalışanının yer aldığı bir operasyon var. Ancak bunun ötesinde tabii ki zor durumda kalan Amerikan vatandaşları, yerlerinden tahliye edilmesi gereken vatandaşlara yönelik de insani yardımın yola çıkması anlamına geliyor bir acil durum ilan edilmesi. Şunun tabii ki altını çizmekte fayda var. Kaliforniya'da her yıl aslında yaşanan bir doğal afet bu. Hatta doğal aslında döngünün bir parçası bu orman yangınları. Ancak gelin görün ki bu yangınlar her yıl giderek daha şiddetli, daha büyük olmaya başladı ve bilim adamları bunun iklim değişikliğinin bir parçası olduğunu söylüyor. Özellikle de yılın en sıcak ayları olan Ağustos ayı itibariyle, tabii ki Temmuz sonu ve Eylül başını da kapsayacak ama başta Ağustos ayının bu yangınların en çok yaşandığı ay olarak, bir yangın sezonu olarak tanınıyor aslında. Dolayısıyla tam yangın sezonuna başlarken şu anda Kaliforniya'da yaşanan en büyük yangının bu Yosemite Ulusal Park'ın yakınındaki Oak Fire adı verilen meşe yangını olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda Kaliforniya dahil olmak üzere Amerika'nın pek çok noktasında aşırı derecede bir sıcak hava dalgası etkinliğini sürdürmeye devam edecek. Bu da aslında bir anlamda yangınların, hem var olan yangınların söndürülmesinin epey zorlaşacağı hem de yeni yangınların kolaylıkla ortaya çıkabileceği anlamına geliyor. Dolayısıyla Kaliforniya yangın sezonuna şimdiden sert bir başlangıç yaptı diyebiliriz.